Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bir haftalık aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün günlerden üç Haziran iki bin yirmi iki Cuma. Her cuma olduğu gibi geçtiğimiz haftanın bir değerlendirmesini yapacağız. Biliyorsunuz ben geçtiğimiz hafta e, Cuma günü haber bültenini yapamadım. Bunun sebebi e, bir aile ziyareti, annemizi, babamızı, kardeşimizi ziyaret için İzmir'de. E, aslında ben epeydir gitmeyi düşünüyordum İzmir'e ama ya işte bugün şu program var, şu gün bu program var falan filan. İşte bir, bir türlü fırsat bulamıyordum. Yani bir haberciliğin de böyle bir tarafı var. E, ondan sonra benim e, büyük oğlan dedi ki ya baba dedi sen dedi her gün bir programın var dedi ya. Ondan sonra ben de dedim ki tamam ben gideyim yani. Bıçak gibi kestik attık. E, bu bunu yapınca tabii hafta içindeki birçok programa, birçok e, davete de katılamama durumu söz konusu oldu. Ama çok büyük de olağanüstü haberler de gelişmedi. E, ben e, bu arada İzmir'de e, Bostanlı İskelesi'nden Balçova'ya geçiş sırasında çektiğim çekimler var. Onları da sizlerle paylaşacağım. E, bir aile ziyaretiydi. Biraz da böyle bir kafayı dinlemeydi. Yani bir, bir, e, biliyorsunuz yani birçok insan gurbette yaşıyor. E, hepimiz gurbette yaşıyoruz. Onun için anneyi babayı e, özellikle bunlarla birlikte olmak önemli yani. Hayat açısından çok önemli. E, bu arabalı vapurla geçiş görüntülerini yayınlayacağım. Ben gitmeden önce e, Dalaman'daki AYDEM e, ofisinin Dalaman'dan gideceği, sadece orada bir tahsilat ofisi kalacağı yönünde bir bilgi, bir ön bilgi paylaştım. E, bu ön bilgi inanılmaz bir e, tepkilere yol açtı. Yani yorumlar yapıldı altına bir sürü. İşte bir siyasiler olsun, vatandaşlar olsun e, ciddi de bir, bir dalgalanma yarattı. E, ondan sonra bir paylaşım daha yaptım. Şimdi biliyorsunuz AYDEM e, daha önce Dalaman'daydı. Yani Dalaman'da kendi ofisi vardı. İşte abonelikler, e, yeni binaların projelendirilmesi, yeniden yapılması ile ilgili olarak bütün işlemler eskiden Dalaman'da yapılabiliyordu. Fakat e, şimdi daha sonra bu firma küçüldü. Yani bu bölgeye bakan bu AYDEM firması bir, bir ticari şirket. Bunu elektrik dağıtım işini almış. Bu bir biraz küçüldü. Küçülünce burada işte sadece e, sıfır kilometre yani yeni evlere, yeni binalara, yeni elektrik bağlantılarının projelendirilmesi konusunda e, Ortaca'ya taşındı. Yani o birim Ortaca'ya taşındı. Daha sonra burada sadece işte e, mevcut e, elektrik aboneliklerinin devir teslimi ve elektriklerin tahsilatı ile ilgili e, işte ya da borcu mesela geç ödemesin, işte buradan veriyorsun şeyi, parasını ödüyorsun, ondan sonra gelip açıyorlar falan talimatla. O konular hallediliyordu. Fakat sonra E, bunlar bir özel şirket, e, yine bir özel şirketle anlaşmış. Ondan sonra sadece Dalaman'da tahsilat ofisi kalacak. E, bu devir teslimler e, sadece sıfır kilometre yeni evler değil, yani yeni yapılmış, projelendirilmiş evler değil. Bundan sonra normal evlerin e, elektrik abonelerinin devri sırasında da artık bu geçerli olmayacak. Bu tabii şimdi aslında bir travma da yarattı. Şöyle bir travma yarattı. Ya biz tabii şimdi bir özel şirkete ya Dalaman'dan niye gidiyorsun, kal burada falan filan diyemeyiz. Özel şirketlerde öncelik verimlilik ve karlılık. Ee, şimdi artık çağımızda öyle bir hale geldik ya, elektriğini işte e, suyunu bilmem internet üzerinden, e, banka üzerinden yatırabiliyorsun. Tabii bu çoğu insan için geçerli ama bir kısım insan için de bizzat ofise gidip para yatırmak gerekiyor. Ee, Sayın Muhammed Şaşmaz zamanında geçmiş dönemde de Aydem'in böyle bir teşebbüsü olduğunu öğrendim ben. Daha sonra Muhammed Şaşmaz bir rica işte e, falan devreye girerek AYDEM ofisinin Dalaman'da kalmasını sağlamış. Şimdi milletteki, yani bizim vatandaşlardaki teyakkuzlardan bir tanesi de şu. Yani burada e, iktidara mensup bir e, belediye başkanı var. Bu belediye başkanı ve bu ilçe başkanı, yani AK Parti'nin ilçe başkanı niçin bu konuya bir müdahale etmiyor? Aslında müdahale etme imkanları yok. Şöyle yok. Bu ancak bir temenni babında kalabilir. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bu, bu söz konusu kurum bir e, resmi kurum değil. Yani bir özel şirket. Şimdi bu adam buradan gitmek istiyor. Gidebilir. Burada sadece e, tahsilat memurunu bırakabilir. Hatta o tahsilat memuru da özel bir şirkete ait bir fatura tahsilatı memuru olabilir. E, fakat bununla ilgili insanlar inanılmaz yorumlar yaptılar. İşte bizim hastanemiz işte e, yüz yataklı hastane Ortaca'ya yapıldı. İşte Ortaca'ya S G K gitti. Ortaca'ya e, ne bileyim e, adliyemiz gitti e, gibi insanlarda böyle bir travma var. Yani Dalaman'dan her şey gidiyor. İşte mesela hazine, hazine avukatlığı gitti e, benim bildiğim. İşte her şeyimiz gidiyor. Biz bütün işlemlerimiz, ufak tefek e, bürokratik işlemlerimiz için Ortaca'ya gidip geleceğiz. İşte maliyeti yüksek, zaman açısından sıkıntı var gibi. E, biraz da muhalif insanlarda böyle bir algı yaratıldı. E, bundan tabii AK Parti yöneticileri ve Sayın Belediye Başkanı biraz rahatsız da oldu. Hani çok eleştirmemek lazım ama ya, yani gene de böyle bir gelişmeyi e, protesto etmek ya da bu gelişmeye karşı isyan etmek yerine keşke zamanla görüşmeler yapılsaydı da AYDEM burada en azından iki personeliyle beraber, e, yani mevcut iki üç personeliyle beraber buradaki işlemine devam etseydi. E, bu tartışmalar sürecek. Bu bir ön haberdi. Bu ön haberdi. Ben tekrar gittim konuştum ama daha henüz o değişim gerçekleşmedi ve tarihi de belirsiz. Hala bundan da geri dönülebilir yani. Şimdi efendim sosyal medyada mesela ben, birileri bir şey paylaştığı zaman eğer benim arkadaşımsa bunlar etiketliyorlar. Bizi etiketliyorlar yani. Etiketlemenin sebebi şu: sendeki yoğun kalabalık e, takipçi e, grubundan faydalanmak istiyor. Sesini daha iyi duyurmak istiyor. Ben bu etiketlemelerin hepsini kaldırıyorum ve insanlara da rica ediyorum. Rica ediyorum beni etkilemeyin, etiketlemeyin diye. Sanki o zaman o haberin, o bilginin, o görselin ben bir e, şahidi, bir e, katılımcısı gibi görünüyorum. Şimdi bu bunlar denetimsiz şeyler.
Bunu rica ediyorum ve ben mesela bir haber yaptığımda da o haberin içerisinde geçen bürokratlardan, siyasilerden ya da şahıslardan çoğu da benim arkadaşım oluyor, tanıdığım oluyor, bildiğim insan oluyor. Ben de onları etiketlemiyorum. Kimse kimseyi etiketlemesin aslında sosyal medyada. İzin almadıkça. Bunu da yani epeydir aklımda bir hatırlatayım dedim. Şimdi geçtiğimiz hafta muhtarlar toplantısı yapıldı. Muhtarlar toplantısında biliyorsunuz taşımalı eğitim var. Taşımalı eğitimden tekrar normal eğitime dönülmesiyle ilgili işte bir hükümetin biliyorsunuz yani yirmi sene içerisinde yirmi beş defa eğitim sistemi değişti. Yazboz tahtasına döndü. Çocuklarımız rezil oldu. Velilerimiz rezil oldu. Ee, bu zaman zarfı içerisinde Milli Eğitim bütçesi, yani bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi Türkiye'nin en büyük bütçesi oldu. Ama hala bu sorunlar bir şekilde çözülmüş değil. Eğitim eğitim sektörünün, eğitimimizin seviyesi malumunuz zaten. Bununla ilgili bir toplantı yapıldı ama şimdi insanlar diyecek ki ya sosyal medyada kaymakamlık falan bunu paylaşmış, hatta Milli Eğitim Müdürü de paylaşmış. Ama insanlar diyecek ki ya sen niye yoksun gazeteci olarak, bunu niye haber yapmıyorsun? Ee, sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, muhtarlar toplantısı ve halkla buluşma toplantıları basına yasak. Bununla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi var. Yasak. Ha bu yasak mantıklı mı, akıllı, akılcı mı? Ee, bunu tartışabilirsiniz ama yasak. Ben yasak olan bir toplantıya nasıl gideyim yani? Ee, bunu da burada belirteyim dedim. Şimdi e, birkaç gün önce Adile İhsan Mermerci e, Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bir kermes düzenlendi. Bu kermes işte e, öncesinde de oradaki yeni yapılan ana sınıfındaki öğrencilerin e, işte onlarla ilgili bir animasyonlar yapıldı. E, ana sınıfı derken ana sınıf hakikaten ihtiyaç. Yani o, o okul olmasaydı da ciddi bir eksikliği tamamladı. Keşke bunun gibi birkaç tane de ana sınıfı olsa, binası olan, e, imkanları böyle müsait ana sınıfları olsa. E, Nalan Hanım, Adile İhsan Mermerci'nin bir Nalan Hanım oldukça so- sosyal açıdan e, çok etkin bir insan. E, sağ olsun çok güzel bir kermes yapmış. Çocuklar çok güzel ürünler yapmışlar. Biliyorsunuz orada bir yiyecek ve içecek bölümü var. Bu yiyecek içecek bölümü birçok kamu kuruluşuna, e, özel sektöre de yemek e, yapıp satıyor, dağıtıyor. Özellikle kamu kuruluşları ağırlıklı. E, aslında bununla ilgili de bir haber yapılabilir ama e, geçtiğimiz haftanın önemli etkinliklerinden birisi de ki Sayın e, Başkan da beni davet etmişti ama ben dediğim gibi İzmir seyahati sebebiyle katılamadım. Dalaman Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kahvaltısıydı. Dalaman Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bu kahvaltısında benim dışarıdan gözlemlediğim, sosyal medya üzerinden takip edip izlediğim şey şuydu. E, bütün siyasi parti temsilcileri katılmış, bütün S T K'lar katılmış. E, yani böyle bir anlayış var. Yani bir Atatürkçü Düşünce Derneği belli bir partinin şeyi olmaktan çıkıp, yani böyle bir algı da var. Ee, çok yoğun katılımlı, renkli bir kahvaltıymış. Bu kahvaltıda bulunmak isterdim yani. Dediğim gibi İzmir seyahati sebebiyle bulunamadım.
Aynı zamanda işte pazar günü, pazar günü e, Zafer Partisi e, Dalaman İlçe Başkanı Ramazan Şahin beni Muğla İl Kongresi'ne davet etmişti. Hatta dedi sen geleceksen ben bir konuşma hazırlayayım falan demişti. Biz buna da gidecektik ama dediğim gibi İzmir seyahati sebebiyle onu da erteledik. Şimdi e, yaklaşık yirmi gündür falan havalar inanılmaz sıcak. Yani mevsim, mevsim normallerinin on derece üzerinde neredeyse bir sıcaklık var. Bu bütün Türkiye için geçerli. E, ben sabah da ilaçlama çalışmalarına şahit oldum ama bu ilaçlama çalışmalarının sivrisinekle mücadelenin özellikle Şubat ayında larva aşamasında yapılması lazım. Bunu defalarca söylüyoruz zaten. Ama insanlarımızdan, vatandaşlarımızdan gene böyle bir şikayetler var. Özellikle bu mücadelenin bir taşeron firmaya verilmiş olması. İşte vatandaşların vatandaşlara göre de çok yeterince yapılmaması ile ilgili bazı şikayetler de var. Bunu buradan belirteyim dedim. Bu arada tabii bu sivrisinekle mücadele Dalaman Belediyesi'nin, yani yerel belediyesinin işi değil. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin işi. Ee, onu da belirteyim. Yani Muğla Belediyesi'nin, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı iş, iş ve işlemler, sorumluluk ve yetki alanıyla e, Dalaman Belediyesi'nin, yerel belediyenin yaptığı iş ve e, iş ve e, işlevler arasında bir ayrım yapmak lazım. Yani suyu kesilen bir insan mesela gidiyor Muski, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yetki ve sorumluluğu içerisinde bir e, daire başkanlığı, genel müdürlük. E, suyu kesilen Dalaman Belediyesi'ni arayabiliyor. Ee, ya da işte sivrisinek evde çok dolmuş böyle Dalaman Belediyesi'ni arayabiliyor. İşte Seyfettin İnce'de tangır tungur yoldan giderken Dalaman Belediyesi'ni arayabiliyor. Bu görev ve yetki ayrımının tekrar yapılması lazım. Bunu da buradan belirtelim. Ha bunu eleştiri olarak söylemiyorum. Yani bunu bunu ayırmak lazım. Eleştirimizi yapabiliriz. Ondan sonra memnuniyetsizliğimizi iletebiliriz. Şikayetlerimizi iletebiliriz ama bir bilgi e, eksikliğimiz olmasın. E, umarım daha az sivrisinekli bir, bir yaz geçiririz. E, dediğim gibi zaten e, normalden on derece daha sıcak bir ortamda yaşıyoruz. Şimdi ben e, muhtemelen yarın bir fırsatını bulursam Kille'ye gideceğim. Kille Koyu'nda biliyorsunuz Dalaman Belediyesi'nin e, İştirakler Müdürlüğü tarafından işletilecek olan Kille Koyu'ndaki tesis yapıldı. Bu, bu tesisle ilgili olarak e, maalesef Dalaman Belediyesi'nin yani yaptığı birçok şeyde olduğu gibi biz şunu yaptık, bunu yaptık gibi e, bunu paylaşma, bunu insanlara haberdar etme, duyurma gibi bir e, özür, özürü var yani. Bu anlamda da ben gideceğim, yani diyeceğim ki normal vatandaş gibi ben gideyim burayı bir tanıtayım, göstereyim diye. E, oradaki yollar nasıl, ulaşım durumu eskiye göre nasıl, işte tesisler nedir, ne, işte ne yenir, ne içilir, kaç liradır falan gibi. Çünkü biz sadece yerel anlamda Dalaman'daki insanlara hitap etmiyoruz. Yani bu kanal YouTube vasıtasıyla bütün dünyadaki insanlara hitap ediyor. Avrupa'dan burada yer almış, gelmiş, İstanbul'dan, Ankara'dan gelip işte e, buraya e, Dalaman'a artık bir şekilde yerleşmiş ya da yerleşmeyi düşünen ya da yazlık ev alan insanlara hitap ediyor. Onun için biraz daha e, kümülatif düşünüyorum. Bu insanlar da soruyorlar işte orada işte çay kaç para, işte ne bileyim bira kaç lira, tost kaç lira gibi soruyorlar. Nasıl bir ortam, nasıl ulaşırız, haritadaki yeri nedir falan gibi şey yapıyor. Ben dedim ki kavli kararınca e, orada bir gezeyim dolaşayım dedim. Dalaman Belediyesi'nin bu tür şeyleri tanıtımları konusunda da teknik olarak bir eksikliği yok. Ama maalesef sezon başladı. Buraların açılışı yapılmasına rağmen biz daha oraları ne bir görebiliyoruz ne hani sade vatandaş olarak bunların farkında değiliz. Bunların yanı sıra termal tesisler, Kapıkargın termal tesislerinde açılış yapıldı. Burada da ben bir gezip dolaşmak istiyorum. Belki Sayın Başkan da misafirimiz olur. Ondan beraber de bir dolaşırız. Ee, Salsala biliyorsunuz, yani Salsala Dalaman'ın en önemli destinasyonu havalimanından sonra. Ee, orada da bir gezeceğiz, dolaşacağız. İşte bu sene durum nedir, nasıl ortam nasıl gibisinden. Salsala'da zaten o, o tür yerlerde birden fazla çekimimiz olacak. E, bu, tabii Kayacık'ta da böyle bir çekim yapmayı düşünüyorum. Yani bunlar insanlardan e, büyük ilgi görüyor, ilgi çekiyor. Umarım güzel bir çalışma olur. E, biliyorsunuz ben birkaç haftadır özellikle bahsediyorum. Yeni bir program formatımız var. Bu program formatı ile ilgili çalışma devam ediyor. İşbirlikçi, e, işbirliği yapabileceğim sponsor insanlar da bulursam ekonomik açıdan daha da güzel olur. Ama bu programı yapacağım. Bunun intro ilgili, introsuyla ilgili çalışmalarım var. E, ben bazen unutuyorum ama şimdi aklıma geldi, not almışım. YouTube Dalaman T V aboneliği yapma konusunda insanlarımıza tekrar uyarıyorum, tekrar rica ediyorum. Ee, üç bin yüz küsür abonemiz oldu. Giderek artıyoruz. Yıl sonu hedefi on bin lira falan ulaşmak. Ama on bin lira ulaşacağız diye de biz bunlar tabii fake yöntemler, e, kasma dediğimiz e, yöntemler kullanmıyoruz. Bizim e, takipçilerimiz, bizim her şeyimiz organik olarak devam ediyor. Ee, tekrar abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, eşe dosta tavsiye etmenizi, yorum yapmanızı rica ediyorum. Yorumlar bazen bir bakıyorum ben on dakika önce birisi yorum yapmış. Hemen cevabını veriyorum. Bunu takipçiler bilirler zaten. Efendim üç Haziran üç Haziran iki bin yirmi iki Cuma gününden Dalaman T V'de her cuma yayınlanmakta olan Dalaman T V haber bülteninden hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Saygılar sunuyorum.